Selam. Şimdi arkadaşlar defterim önümde, kalemim elimde, çizelge. Bir program hazırlıyoruz bugün için. Ders çalışacağız. Şimdi abi sabah sabah yedide yedide kalkarız. yedi sıfır sıfır yedide kalktık mı? Şöyle. Zaten yedide kalktım. sekize kadar yedi sekiz arası kahvaltı. Kahvaltı. Okey. Okey miyiz arkadaşlar? Şimdi bu aralıkta kafamız daha yeni açılıyorken hemen sekizden ona diyeyim. Paragraf, tamam mı arkadaşlar? Sonracıma on sıfır sıfır ile on otuz arasında dinlenme diyelim. Hemen on, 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 on kafamız artık açıldı hemen. Hemen iki saat aralıksız matematik. A Y T matematik. T Y T matematiği boş verin. T Y T yaparsınız zaten. Tamam mı? Abi günde, günde zaten, abi zaten günde on iki saat, on iki saat çalışsam Boğaziçi garanti. Boğaziçi, Boğaziçi bok gibi. Boğaziçi garanti. İTÜ falan. Hani her bok gelebilir, anladın mı?